İndikatörler bir maddenin asidik veya bazik olduğunu bize söyleyen maddelerdir. Ardacığım, bana yardım etmek ister misin?
Hayır, ben şu anda iş yapıyorum. Çay neymiş?
Evet, çay da bir indikatördür.
Aa, öyle mi?
Bugünkü konumuz elementler. Arda, element diye bir şey duydun mu daha önce?
Hayır.
Bu ne resmi?
Pompa resmi.
Bomba.
Bomba, evet.
Burada ne var?
Burada bir yüzünü acıtan sabun. Burada araba.
Evet, arabanın egzozundan ne çıkıyor bak?
Duman. Pis duman.
Hava kirliliğine sebep olur. Bugün Arda ile beraber yanardağ yapacağız. Önce gidip alışverişimizi yapalım.
Yaptık da yanardağımızı yaptık ya.
Kurutmamız lazım.
Niye?
Çünkü kuruması lazım.
Neden? 5, 6, 7.
Ha, seninki önce çıktı. Benimki... Aa! Nasıl? Gözlük düştü. Acil durum. Hı.
Evet.
Bugün ne yapacağız?
Bugün dezenfektan yapacağız.
Sesi duyuyor musun?
Hı hı.
Ne sesi bu?
Alkol.
Alkol.
Evet.
Böyle dursun.
Gliserin mi?
Evet, gliserin oldu. Ben... Aa, ne bunlar?
Koronavirüs.
Koronavirüs.
Elimi yıkamadığım için koronavirüsler gitmedi. Parmağımı sil.
Arda ne yapıyorsun?
Ben dolduruyorum kalıbı.
Ne dolduruyorsun?
Ben nişasta. Ekskavatörle dolduruyorum baba. Döküldü.
Ya hani beraber kum oynayacaktık?
Bundan sonra, bunu oynadıktan sonra oynayalım.
Herkese merhabalar. Evde Kimya serimizin yeni videosundayız. Arda ile beraber biyoplastik yapacağız. Efendim?
Plastik ne demek?
Petrol bazlı malzemelere deniyor. Etrafta gördüğün çoğu şey plastikten yapılıyor. Mesela bak bu saf su şişesi, bu bir plastik. Şu sirke şişesi plastik. Şu kaplar plastik. Oyuncağın plastik. Gördün mü?
Şuradakiler plastik.
Evet, onlar da plastik. Hepsi plastik türevleri oğlum. Ancak plastikler Arda'cığım petrol bazlı ürünler, dolayısıyla üretilirken çevreye çok zarar veriyor.
Bu şişe plastik mi?
Ayrıca o şişe plastik. Mesela bir pet şişe doğada kaybolmak için tam 400 yıla ihtiyaç duyuyor Arda'cığım. O yüzden biz kendi plastiğimizi kendimiz yapalım. Ne dersin?
Olur.
Plastik yapmak için malzemelerimiz nişasta, saf su, sirke, gliserin ve gıda boyası. Arda'cığım mısır nişastası lazım bize. 10 çay kaşığı, yaklaşık 20 gram. Sirke lazım.
Sirkeyi daha önce kullanmış mıydık?
Evet Arda'm, sirkeyi bu üçüncü kullanışımız zaten. Bundan 10 mililitre, yaklaşık 2 çay kaşığı. Bu şişeyi hatırladım Arda, bunu kullanacağız. Bu şişeyi hatırladın mı?
Gliserin.
Bundan da yine 10 mililitre, yaklaşık 2 çay kaşığı kullanacağız ve 120 mililitre de su, saf su yine.
Bu sayı 1.
Şuradaki sayı mı?
Evet, 1.
Evet, 1 litrelik saf su. Beherimizin içerisine şimdi bu malzemeleri teker teker yerleştireceğiz Arda. Önce saf su. Saf su ne kadar demiştim Arda?
100.
100 değil de 120. Direkt bunun içine koyalım bence.
Yardım edeceğim.
Hadi yardım et bakalım. Dur bakalım. Hayır. Daha yüzde.
100 yukarısı mı?
Evet bakayım.
Karma.
100. Evet, 120 yaklaşık. Sırada nişasta var.
İstersen ben içi kesik mi?
İçi daha önceden kesilmiş. Nişastadan
Dahakine kullanmış mıydık?
bunu daha önce kullanmamıştık Arda. Biraz bunun içine dökeyim.
Kullanayım.
Bunun içinden de kabın içerisine ölçerek koyalım. Tamam mı?
Bunun içine koyacağız.
Evet, onun içine koyacağız bunu.
Ben kaşıkla kendim koyacağım. Tamam.
Tamam, ben de sana yardım edebilir miyim?
Nerede? Sen tut, ben dökeyim.
Evet Arda'cığım, nişastayı kenara alalım. Şimdi ben sana bir tane baget veriyorum. Bunu karıştırmaya başlayabilirsin istersen şurada.
Ben istiyorum.
Karıştır. Çevir, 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 çevir.
Ben kendim
Tamam, sen kendin çevir. Neye benzedi bu?
süte benzedi.
Süte benzedi. Bu nişastayla su karışımı.
Evet. Süte benzedi değil mi?
Evet. Güzel. <laughs> Bak. Sırada sirke var. Sirkeden de yaklaşık 10 mililitre 2 çay kaşığı şeklinde ayarlayacağız. Tut bunu.
İstiyorum.
Biraz ben koyacağım.
Tamam, yardım edeyim.
Çok keskin kokuyor değil mi?
Ne keskin kokuyor çok.
Bak bakayım kaç olmuş? 10 olmuş mu?
Olmuş. Sirkeyi neden koyduk?
Sirke nişastayı parçalamak için konuyormuş Arda'm. Yavaş. Döküyorum. Döktüm, döktüm, döktüm. Sen de karıştır, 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 karıştır. Sen devam et karıştırmaya. Sırada eski dostumuz.
Gliserin bize kaşık lazım.
Evet, bundan da 2 çay kaşığı kullanacaktık zaten.
Dök, hadi. Dök. Yeter.
Yeter bence de. Bu birinci çay kaşığı. Şimdi ben bunu dökünce sen karıştır. Hemen karıştır sen.
Dök, hemen karış.
Bir elinle de beheri tut. Heh. Karıştır, karıştır.
İstersen sen tut.
Ben tutayım ama benim elim dolu.
O zaman bırak.
Önce şunu doldurayım o zaman. İkinci kaşığı da dolduralım beraber.
Ben karıştırayım, sen doldur.
Sen karıştır. Tamam. Evet, bu da ikinci kaşığımız.
Dök.
Döktüm.
Gliserini neden koyduk?
Gliserin de yapacağımız plastiğe esneklik sağlayacak Arda. Yoksa çok kolay kırılıyormuş. Devam et. Gliserini kaldırıyorum. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Şimdi sana 4 tane renk söyleyeceğim. Turuncu, mor, sarı,
Turuncu. Sarı.
kırmızı. Seç birini. Arda çabuk seç. Tezgaha boya dökülmeye başladı. Çabuk ol. Çabuk. Hangisi?
Mor.
Moru seçiyorsun. Tamam. Evet, şimdi moru açalım Arda.
Açalım.
İşimiz bittikten sonra tezgahı temizleyelim. Çünkü bu boyalar kalırsa ne olur?
Anne kızar.
Anne kızar. Ben olsam ben de kızarım Arda. Şu kadar yeter mi?
Yeter.
Biraz daha koymak istiyorum.
Mor ama kırmızı.
Bu şimdi onun karışımın içine gidince zaten mor renk verecek. Bak izle.
Tamam.
Ben koyunca sen karıştırmaya başla.
Tamam.
Heh, bir karıştır hemen.
Heh, gördün mü? Bak morumsu bir renge dönüştü. Aa, hemen. Sırada bunu ısıtmak var Arda. Şimdi biz bu karışımı hem karıştırıp hem de ısıtacağız. Baloncuk oluşasıya kadar.
Tamam.
Ardacığım bunu ben kendim yapmak istiyorum. Çünkü bu tehlikeli bir işlem. Biraz geri çıkar mısın? Biraz geriye doğru çık. Bak şimdi çünkü ateş yapacağız. Heh. Evet,
Şimdi karıştırıyoruz.
şimdi karıştıracağız.
Ben sıkıldım, oyun oynamaya başladım.
Tamam, ben karıştırayım Arda.
Nişasta gelmiyor kepçeye.
Hı. Çünkü o nişasta çok az döküldü Arda. Ya sen kepçeni doldurmasa.
Şişenin içinde ne var?
Şişenin içinde babacığım ispirto var. O da bir çeşit alkol. Yanıcı bir madde. Hani geçen deneyimizde alev işareti vardı ya. Yangın. İşte yanıcı madde o.
Baba, nişastayla kepçecilik oynaya durayım.
Deney bitsin ondan sonra baba.
Tamam.
Bak yavaş yavaş kaynamaya başladı. Evet babacığım, bu kaynamaya başladı. Daha doğrusu köpük köpük olmaya başladı. Bitti. Biraz dursun. Hemen bu kalıplardan bir tanesini seçmeni istiyorum benim için. Hangisi?
Yıldız.
Yıldız. Tamam. Şimdi o yıldızı bunun üstüne koy. Beher sıcak olduğu için bunu peçeteyle ben kenara alacağım. Şöyle. Şuraya bırakacağım ve içine şimdi bu malzememizi kalıbın içerisine dolduracağız zaten.
Arda, sirkeyi nerede gördüğünü söylemedim.
Temizlik yaparken,
Başka?
deney yaparken,
Evet, deney yaparken. Başka?
başka deney yaparken.
Bas bir daha. Bir de mesela salataların içerisine de konuyor sirke. Gördün mü? Yani hem temizlikte hem de gıda olarak kullanılıyor.
Ne? Çok oldu.
Evet, yeter mi bu?
Yeter.
Tamam. Şu kenarını temizleyelim bence. Şimdi bu kalıbı biz babacığım birkaç gün soğumaya bırakacağız.
Tamam.
Daha sonra bu kendi kendine sertleşecek ve plastik hale gelecek.
Tamam.
Evet Arda, plastik üretimimiz sona erdi. İstersen yavaş yavaş vedalaşalım.
Tamam.
Sürpriz deney yok mu bugün?
Sıkıldım, müsait değilim.
Bugün yapmayacaksın bize.
Hayır.
Tamam, peki o zaman.
Sonrakinde belki yaparım.
Arda ile bugün biyoplastik yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi.
Unutmayın.
Arda'cığım 4 gün geçti. Plastik kurumuş mu bakalım mı?
Bakın.
Üst kısmı kurumuş. Alt kısmı hala kurumamış. Bunun için daha vaktimiz çok herhalde.
Evet.
Şunu tut bakayım bir sen. Sert olmuş mu bir bak bakayım. Yıldız tut, sertleşmiş mi?
Sertleşmiş.
Kırılıyor mu?
Kıvrılıyor.
Aa, bak kırılmıyor, görüyor musun? Tut, çek çek çek. Oo, bayağı sert olmuş. Evet.